arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her gün yeni bir heyecan. Abone olmayı bir Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Herkes Onlar da Her şeyi paylaştık.

Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım şey kaynağım, Ve ben Behar have... Her gün yeni bir heyecan <laughs> Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Abone Ayrı özellikleri muyum? var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Sevgili canım ailem ve tüm dostlarım